Arkadaşlar dünyayı uzaylılar sardı ve yeraltı şehri kurmaya karar verdik. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi başlayalım. Evet, paramız birikti. Biliyorsunuz bu oyunlarda ben açık bırakıyorum, biriktiriyorum parayı. Evet, şimdi buradan upgrade'imize başlıyoruz.
Evet.
Burası ne üretiyormuş?
Ne yetenekmiş?
Silah mı? Bu ne?
Baba bak.
Şunu da al. Ne o? Soru işareti diyor.
Aa, o değil bak.
Yusra bir üstü çıkıp.
Aşağıya bak.
Ana! Tamam. Yukarı çıkıp hemen bir kontrol yapacağız. Bakalım etrafta neler.
Ah.
Anam! Bunlar içeri girmiş. Oğlum çabuk şarjörü değiştir.
Baba. Bunlar ne var var? Bunlar ne ya?
Yusra bunlar içeri nasıl girmiş? Hemen şimdi çıkıp bunları kontrol etmem lazım yukarıdan.
Buranın kapısında yapacağız arkadaşlar.
Yusra bayağı yerin altındaymışız biz. Baksana benim yerim burası.
Ben de oynayacaktım arkadaşlar.
Bakayım dışarıya.
Birbirlerimizi bulup yapacaktık ama yapamadık.
Tamam.
Çünkü birbirlerimizi bulamadık.
Şurada. Evet, Yusra'yı bulamadım arkadaşlar. Baktık birazcık da. Yusra etrafımız kapalı. Bak bak karşıda. Biz en iyisi aşağı inip kendimizi geliştirelim. Bu ne, çocuğun ağzı yok.
Para biriksin.
Uzaylılar mıydı acaba?
<laughs>
<laughs> Bayağı yerin kaç kat altındayız acaba şu anda? 10 var mı?
1, 2, 3, 4.
Bence var ya 5 kat falan var.
Ama baba ayak izlerimizi sayarsak anlayabiliriz.
5 kat falan var. Evet, belki sayabiliriz. Aha, bura neresi?
Ben açmıştım oraya.
Monitör. Dışarıyı mı izleyeceğiz? Vay.
Hadi dışarıyı izleyelim.
Tabii. Arkadaşlar yerin altında olduğumuz için ne oluyor Yusra?
Kamerayla dışarıyı izliyor.
Ve buraya çiçekler ektik. Anladın mı? Şurada ne yapıyormuşuz? Bunu da yap bakayım.
Baba ya.
Bunlar yiyecek mi? Enerji içecekleri. Tamam, güzel tabii. Enerji içeceği.
İçer aldılar. Hızlanırız.
Doğal içecek yok artık. Bir dakika, önce şuraları yapmam lazım.
Hızlanırız onda.
Paramız artmış mı? İyi. İyi. Para güzel güzel gelmeye başlamış. Ha, bu ne? Buradan da bir şeyler geliyor. Bunlar. Silah mı üreteceksin kardeşim? Üretir misin canım? Upgrade diyor. 800 dolar diyor verirsen diyor upgrade yaparım.
Upgrade. Baba upgrade ne demek?
Geliştirmek, yükseltmek anlamında. Şunu yap. Ana araba verdi.
He?
Arabayı binebiliyoruz mu? Abi silahla çalışmak istemiyorum ya.
Sana.
Araba efsaneymiş ya.
Ama binilmiyor.
Bu ne? Lastik mi?
No.
Oğlum bu kadar lastiği niye aldık? Gözünü seveyim ya. Tamam aşağıda kaldık da. Yani bir lastiği 3 yıl 4 yıl kullanacaksak burada 20 tane lastik var. Bu ne? Kapı. He. Kapıyı açtık şu an. He, kapatalım Yusra.
Kapatalım.
Ben yukarıdan hiçbir şeyin gelmesini istemiyorum.
Ama sen kendini öyle kapalıyken geçebiliyorsun.
Korkuyorum çünkü.
Çünkü oranın sahibisin.
Ben geçebiliyor muyum? Ciddi misin? Bakayım.
Ya sen var ya bir tanesin ya. Vallahi kızım gerçekten yani var ya bilgilisin.
Baba ya o şey çocuğa ne olmuş böyle yürüyor.
Zekisin. Hangi çocuk o?
Böyle yürüyor.
Nerede?
Hayır sen böyle yürüyorsun oyunda. Bak yamuk yürüyor.
Kızım birazcık beli yamulmuş bunun. <laughs> Şunu da geliştir. Ana.
Ana.
Para bitti yahu. Şimdi şunu alacağım. Bir, kaç paraymış şu? Şunu yapacağım ve yukarı çıkacağım Yusra. Kaç para?
Yukarı.
2300. Yukarı çıkacağım.
Ama bu...
2300. Aa, bunu yapamıyoruz.
Ha, burayı bitirince ikinci katı yapabiliriz belki.
İkinci kat mı? Şimdi ben yukarı çıkacağım, bir kontrol edeceğim. Bu arada da paralar biriksin. Üst tarafa hiç bakmadık kardeşim, yukarıda ne varmış? Evet. Silahımızı aldık elimize, gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Acaba bölgeye uzaylılar basmış durumda mı? Basmamış durumda mı?
Uzaylılar.
Uzaylılar bölgeye ayak atarsa, ayağını basarsa onları hava uçuracağım.
Hayır hayır hayır. Uzaylılar buraya ayağını atarsa ben ne yapacağımı biliyorum.
Geziyorum canım. Evet.
Ayaklarını keseceğim.
Aha! Anam yukarıda hiçbir şey yok. Vur oğlum, vur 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 vur. Oğlum bunlar nasıl bir çirkin bir şey.
Böyle yürüyor.
Yusra tiplere bak. Bir de aşağı gönderiyor beni.
Böyle yürüyor. Gibi.
<laughs> Aynen ha.
<laughs> Geliyor geliyor.
Şuradan bakayım. Yukarıdan hala gelmeye devam ediyorlar.
Gördüm gördüm.
Yukarıya birikmiş bunlar. Uzaylı kardeşler. Yukarı çıkabiliyoruz muyuz?
Bak bırak.
Aa, çıkıyoruz.
Böyle geliyor.
Aha.
Bak bak bırak geliyor.
Bütün dünyayı kurtarmamız lazım. Arkadaşlar bütün dünyayı sarmış durumdalar. Tek yaptığımız şey yer altında yaşamak. Ana.
Oo. Ha, buraya uzaylı kasabası yapmışlar.
Oğlum bu ne böyle, doğal ortamınıza mı geldiniz? Aa, iyi para veriyor bunlardan.
Uzaylı kasabası yapmışlar.
Bak. İyi para veriyor uzaylıları indirince.
Baba buraya uzaylı kasabası yapmışlar.
Kızım artık bizim işimiz bitti. Dünyayı bunlar sardılar. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor bebeğim. Vur yavrum.
Aa, öldürdüğümüzde yüzünde böyle gülücük yüzü çıkıyor. Bak gülücük yüzü çıkıyor.
Aynen. Öbür tarafa gitmeli mutluluğunu mu yaşıyorsunuz? Siz nereden çıkıyorsunuz? Sizin merkezinize inmemiz lazım. Oğlum bak, duvarların içinden geç. Ateş et canım. O da indi. Şu tarafta kimler var? O tarafta birileri var. Biz gidelim buradan. Bunlar devamlı doğuyor. Aşağı gelmeyin arkadaşlar. Bakın.
Checkpoint alıyor.
Bizim bir sürü işimiz var, tamam mı? Bu dünyayı kurtarmamız gerekiyor bizim.
Checkpoint.
Nereye ineceğiz?
Checkpoint ediyor. Hayır hayır oraya değil. Yani oradan orayı göstermeyi.
Şu hızlandırmayı devamlı verse var ya, efsane olmaz mı?
Ha ama ben oyuna gittiğimde oradan çıktığımda vermişti. Puf diye uçuyordum.
Ne verdi? Devamlı koşturabiliyor muydu?
Evet.
Allah Allah, nasıl bir şey bu ya?
Demek ki telefondan bilgisayardan ayrı.
Evet, birazcık garip bir şey olmuş senin oyununda. Bu diyor lazer diyor.
Evet garip bir şey oldu. Ama para.
Evet, paralı bedavaya verir misin canım? Asla.
Asla.
Bunlar neymiş? Ana, şurada kaç para? Ne olur ucuz olsun.
Burada da hım yazıyor. Hım yazıyor burada da.
Arkadaşım bu kadar. Ana! Yusra!
Ha?
Yeri kazdık.
20 kaldık.
Burana be, korku filmi gibi ha. Aa, buradan da parayı alabiliyormuşuz.
Ama hiç ışık yok.
Buraları yapayım mı? Yapalım ya. Şurayı da yap. Bir tane daha kapı oldu.
Kapıdan sadece biz mi geçiyoruz? Kapı efsane açıldı ha. Duvar.
Val. Niye orada val yazıyor?
Tabii yerin altında olduğumuz için.
Niye val yazıyor orada?
Duvar çünkü kızım, val duvar demek. <laughs> Niye val yazıyor diyor. <laughs>
Raçk. Raçk.
Uçma ile ilgili bir şeyler vermiyor musun kardeş? Elbise melbise.
Bunları sadece süs olarak veriyor.
Oğlum bunun içine zaten ben size kaplumbağa gibi olurum. Şunu giysem ben üstüne değil mi? Kafam, vücudum anca o kadar. Projeksiyon varmış burada. Şu parayı ver bakayım bana. Bu tarafa doğru genişleme yapacağız. Kapıyı bak. Kapının sesi çok iyi ya. Tam bir uzay oyunu olmuş şu anda. İçeri gelen var mı? Yok. Şu tarafları yapalım. Bu taraflarda bir şeyler. Bir dakika. Buraya upgrade yapabiliyormuşuz. Şöyle var ya, iki tane çalışanımız olsa var ya, çok para kazanırız ya. Dünyayı kurtaran adamlar. Yusra seni dünyayı kurtaran adamın kızı yapalım mı? <laughs>
Hayır.
Ben dünyayı kurtarayım, sen de benim.
Aa.
Aynen, çok güzel o dünyayı kurtaran adamın kızı. Bu ne?
<laughs>
Oo! Ne olur uzay jeti ver ya. Şunu da yap. Sniper.
Çok kötü.
Oo, veriyor mu?
Verdi.
Verdi be. Çok iyi. Sniper'ı aldık bak.
O yanında da büyük bir şey var.
Oba!
Yanında da büyük bir şey var baba.
Efsane! Bunların hepsini aldık.
Ha, 3 tane verdi.
Oo, bu ne? Oo bak. Ben bu silahla var ya dünyayı temizlerim he. Ver bakayım şurada, şurada ne varmış?
Dünyayı mı temizlemek?
Dünyayı uzaylılar sardı ya kızım. Abi şuraya 2-3 tane adam verseydin de saatlik 65 liraya bize çalışsaydı bunlar.
He.
Burası 5900. Şu an yukarı çıkacağım ve birazcık uzaylı avlamam lazım.
Uzaylı avlarım.
Kapılar geç çalışıyor. Anam anam ana ana. Hani kapı engelliyordu onları?
Aa, bilmiyordum.
Yusra zombiler gelmeye başlamış.
Engelliyordu.
Yusra havaya uçuracaklar kızım merkezimizi. Ayva yedik. İndi indi indi.
Zombiye.
Kapılar engellemiyormuş ki bunları.
Baba niye orada zombiye yazıyor? Zombi.
Zombi erkek olanı zombiye ise bayan olanı. Kız olanı zombiye zombi.
Erkek olana
<laughs> Oldu mu? Olmadı mı?
oldu.
Şu sniper deneyebilir miyiz kızım? Bak 2 tane 3 tane vurdun, dünyanın parası geldi bakalım. Var mı? Şu tepede var. Hadi oğlum. Adamın içinden geçiyor. İçinden nasıl geçti onun? 300 lira para verdi. Şu uzaktan vuralım.
SMG. Smık. Baba niye orada smık yazıyor?
Oo.
Baba niye orada smık yazıyor?
Sniper yazıyor kızım orada. Ne sımı? Lütfen şunu indirebilir miyim? Ana. Bak şimdi bak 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 bak.
Baba balon.
Nerede o?
Balon indir, balon, balon, balon.
Balon indirebiliyoruz mu? Hani? İnmiyor arkadaşım. Şey nerede bak, uzaylıya bak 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 bak. Bir tane indirelim sniper'la ya. Neredesin canım bak.
Sniper. Sniper.
Aa indi, vurdum bir tane daha.
Totem gitti.
Evet.
Bir tane daha.
Hadi çok yavaş değişiyor.
80 daha gitti.
Oba! İki vuruşta indiriyor sniper. Çok iyi bak. Avlıyoruz avlıyoruz. Uzaylı avlıyoruz. Oğlum nereye gittin sen?
Uzaylı alıyoruz. Ama yenmez asla.
13.000 lira para birikmiş. Silah güzel.
Asla şey o nokta nokta yapıyor.
Bu çok iyiymiş. Ben bunu bayağı beğendim. Ama para kazanacak bir şeyler bulmamız lazım. Ben anlamadım. Uzaylıda zombiye su döndü. <laughs> Sen anladın mı?
Uzaylılar zombiye nasıl mı döndü?
Oğlum sizin... Ana!
Aa. <laughs>
Oğlum makineleri mi bozacaksınız? Hadi. Ateş et. Bu nereden girmiş içeri ya? Oğlum bana saldıracağım. Bana makineleri bozmaya çalışıyor. Bence var ya, makineyi bozdu.
Vallahi.
Ya şu kapıyı şişiriyorum. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya bıdık.
Bu da zombiye kız çıktı bu da ya.
<laughs> Bir yeri bozdum bakalım. Bir yeri bozma var mı? Şurada bir arıza tespiti var gibi geliyor ama bana. Bozmuş olabilir mi? Hayır ya. Bence hiçbir şey bozmadı.
Ne bozması ya? Böyle yapıyordu.
Geziniyor. Gelmiş dışarıda üşümüş herhalde. Buraya ısınmaya geldi.
Olsun ya, bir şey olmaz ondan.
Oo, efsane para gelmiş. Şimdi şurayı da yapalım.
Efsane.
Abo. Abo. Oo.
Oo.
Bura nereye gidiyor?
Oraya baksana baba bir.
Yusra bu ne? İki katlı oldu ha. Oğlum şundan yapıp duruyoruz da yani. Bilemedim yani. Bir şeyler de verdiği yok ya. Allah Allah. Bu ne? Pillars.
Piller.
Ha, şey sütun koyduk tutsun diye. Yukarı çıktı bakalım. Yukarıda ne varmış? Burası.
Bakalım.
Ana, burada savaşları konuşacağımız alan.
Ama ben de baba ben de şey sandım. Burayı jacuzzi sandım.
Jacuzzi mi? Kızım o kadar ne konforu. Biz bitmişiz kızım. Dünyayı uzaylılar sarmış. Onlardan kurtulmamız lazım. Abo! Aşağı kadar gidiyor. Parayı ver bakayım bana. Uzadıkça uzadı burası. Şunu alayım mı? Abi tabii çiçek olmazsa oksijen sıfıra iner burada.
Aa. 0 0 0.
Hayda. Burası. Şurayı da yap bakayım.
Ayda. Ya çocuk diye <laughs> böyle gidiyor ya.
Şunu da yap. Oğlum dünyanın çiçeğine para verdik ya. O bir şey diyeceğim. Bu bölgenin bütün yer altını demek ki biz bununla kaplayacağız. Ondan sonra onları indireceğiz herhalde. Ha? Öyle mi?
Evet. Bak çok kırıldı mı burnum burada?
Hemen şunu da yap. Bu ne? Burayı mı kapatacağız bunları? Bu kapı nereye açılıyor? İçeri zombi girmiş.
Zombi.
Ha, buradan girebiliyormuşuz. Burası çok büyüdü arkadaşım. Biz buraya hakim olamayız. Buraya adam lazım.
Bence bura labirent oldu.
Oba! Karşıya kadar gidiyor.
Gördün mü?
Gördüm.
Çok büyükmüş burası.
Ama baba bu kadarını yapamayız. Bence bunu da başka bir gün yapalım.
Yani bence de başka bir gün yapalım. Ben şuraya bir uca doğru gideceğim. Uçta ne varmış merak ediyorum. Burada yapacağımız bir şey var mı? Burada bir şey yaptırmıyor. Şuraya yapayım. Burada açılacak büyük ihtimal. Baraka diyor. Tamam.
Açıldı.
Ana burada açıldı. Kapı istemiyorum.
Rude.
Şuraya yap. Bu ooo. Büyüdükçe büyüdü. Buradan nereye gidiyor?
Oh! Biricikli bıyıcı buraya nereye gidiyor?
Şu burası neresi? Bizim yerimize mi çıkacak?
Bence merkeze
Merkeze çıkacak. Yerin altına acayip derecede bir üs yaptık ve içeri girdiler.
zombiye yine mi ya?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Baskın var, baskın yapana. Hadi bakalım. Arkadaşlar yeraltı sığınağımızı oyunumuzun sonuna geldik. Devamını çekmemizi istiyorsanız ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.